Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Mektubat Mecmuası sayfa iki yüz yetmiş bir, ikinci Mebhas bahis. yirmi ikinci mektuptan. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin ve kâyyin min dâbbatin dabbatin lâ tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum ve hu's-semi'ul alim. Evet. Şüphesiz ki rızık veren mutlak kade, kudret ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Zariyat suresinden. Yeryüzünde yürüyen ve kendi rızkını yüklenemeyen nice canlıların ve sizin rızkınızı Allah verir. O her şeyi hakkıyla işitir, her şeyi hakkıyla bilir. Evet. Manasını okuduk ayetlerin. Tekrar baştan alalım ayetleri. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Ve kâyyin min dâbbatin lâ tahmilu rizqahâ. Allahu yerzukuhâ ve iyyâkum ve huves-semi'ul alim. Ey ehli iman! Sâbıkan adavet, düşmanlık ne kadar zararlı olduğunu anladın. Bundan önceki video, videomuzda çekmiştik bu konuyu. Hem anla ki adavet kadar hayat-ı İslamiye'ye en müthiş bir maraz-ı muzır dahi hırstır. Hem anla ki adavet kadar, düşmanlık kadar hayat-ı İslamiye'ye, İslamiyet hayatına en müthiş bir maraz-ı muzır, zararlı bir e, haslet dahi hırstır. Hırs sebebi haybettir. Sır, hırs sebebi haybettir. Mahrum kalmadır yani. Haybettir. Ve illet ve zillettir. Ve mahrumiyet ve sefaleti getirir. Evet, her milletten ziyade hırs ile dünyaya saldıran Yahudi milletinin zillet ve sefaleti bu hükme bir şahidi katıdır. Evet, hırs zihayat hayat sahibi aleminde en geniş bir daireden tut, ta en ince cüz, ta en cüz'i bir ferde kadar Sui tesirini, kötü tesirini gösterir. Tevekkülvari, Allah'a güvenerek tevekkülvari. Talebi rızık ise, rızka çalışmak ise, talebi rızık ise, bilakis medarı rahattır ve her yerde hüsnü tesirini gösterir. Güzel etkisini gösterir. İşte bir nevi zihayat ve rızka muhtaç olan meyvedar ağaçlar ve nebatlar, ağaçlar ve bitkiler tevekkülvari, Allah'a güvenerek kanaatkârına yerlerinde durup hırs göstermediklerinden rızıkları onlara koşup geliyor. Yağmur tarzında hayvanlardan pek fazla evlat besliyorlar. Hayvanat ise hırs ile rızıkları peşinde koştukları için pek çok zahmet ve noksaniyet ile rızıklarını elde edebiliyorlar. Hem hayvanat dairesi içinde zaaf ve acz lisanı haliyle tevekkül eden yavruların meşru ve mükemmel ve latif rızıkları hazine-i rahmetten verilmesi ve hırs ile rızıklarına saldıran canavarların gayrimeşru ve pek çok zahmet ile kazandıkları nahoş rızıkları gösteriyor ki hırs sebebi mahrumiyettir. Tevekkül ve kanaat ise vesile-i rahmettir. Tevekkül ve teve kanaat ise vesile-i rahmettir. Cenab-ı Hakk'ın rahmetine vesiledir. Evet, tevekkül çok önemli olduğu için açıklayalım burada manasını. Allah'a güvenmek, Allah'a dayanmak, yapılması gerekenleri elinden gelince yapıp sonucu gerisini, neticesini Allah'a bırakmak manasında. Yani herhangi bir iş için vesilelere, sebeplere müracaat ettikten sonra neticeyi Allah'tan beklemek ve o neticeye razı olmak ve Allah'a güvenmektir. Hırs sebebi mahrumiyettir. Tevekkül ve kanaat ise vesile-i rahmettir. Hem daire-i insani içinde her milletten ziyade hırs ile dünyaya yapışan ve aşk ile hayatı dünyeviye bağlanan Yahudi milleti pek çok zahmet ile kazandığı, kendisine faydası azı, yalnız hazinedarlık ettiği gayrimeşru bir serveti ribai, faizi, faiz servetiyle bütün milletlerden yedikleri sille-i zillet ve sefalet, katl ve ihanet gösteriyor ki, hırs madeni zillet ve hasarettir. Hem haris bir insan zararlı, haris zarara uğramış bir insan her vakit hasarete düştüğüne dair o kadar vakalar var ki, Hem haris hırslı bir insan, hem haris hırslı bir insan her vakit hasarete, zarara düştüğüne dair o kadar vakalar var ki el harisu haibun hasir. Darb-ı mesel hükmüne geçmiş, umumun nazarında bir hakikatı âmme olarak kabul edilmiştir. Evet. Hırs, hasaret ve muvaffakiyetsizliğin, başarısızlığın sebebidir. Madem öyledir, eğer malı çok seversen hırs ile değil, belki kanaat ile malı talep et. Ta çok gelsin. Ehli kanaat ile ehli hırs iki şahsa benzer ki, büyük bir zatın divan hanesine giriyorlar. Birisi kalbinden der, beni yalnız kabul etsin, dışarıdaki soğuktan kurtulsam bana kafidir, yeterli. En aşağıdaki iskemleyi de bana verseler lütuftur. İkinci adam güya bir hakkı varmış gibi ve herkes ona hürmet etmeye mecbur imiş gibi mağrurane der ki, bana en yukarı iskemleyi vermeli. O hırs ile girer, gözünü yukarı mevkilere diker. Onlara gitmek ister fakat divanhane sahibi onu geri döndürüp aşağı oturtur. Ona teşekkür lazımken teşekküre bedel kalbinden kızıyor. Teşekkür değil bilakis hane sahibini tenkit ediyor. Hane sahibi de ondan istiskal ediyor. Birinci adam mütevaziane giriyor, en aşağıdaki iskemleye oturmak istiyor. Onun o kanaati, alçak gönüllülüğü, divanhane sahibinin hoşuna gidiyor. Daha yukarı iskemleye buyurun der, o da gittikçe teşekküratını ziyadeleştirir, memnuniyeti tezayüd eder, ziyadeleştirir, artar. İşte dünya bir divanhane-i Rahmandır. İşte dünya bir divanhane-i Rahmandır. Cenab-ı Hakk'ın bir divanıdır. Zemin yüzü bir sofrayı rahmettir. Derecat erzak rızık dereceleri ve meratibi nimet nimet mertebeleri dahi iskemleler hükmündedir. Hem en cüz işlerde de herkes hırsın suyu tesirini hissedebilir. Hem en cüz işlerde de herkes hırsın suyu tesirini, kötü etkisini hissedebilir. Mesela iki dilenci bir şey istedikleri vakit hırs ile ilhah eden dilencinin istiskal edip, dilenciden istiskal edip vermemek, sıkılıp vermemek, diğer sakin dilenciye merhamet edip vermek herkes kalbinde hisseder. Hem mesela gecede uykun kaçmış, sen yatmak istersen, lakayt kalsan uykun gelebilir.
Eğer hırs ile uyku istesen, aman yatayım aman yatayım desen, bütün bütün uykunu kaçırırsın. Hem mesela mühim bir netice için birisini hırs ile beklersin, aman gelmedi aman gelmedi deyip en nihayet hırs senin sabrını tüketip kalkar gidersin. Bir dakika sonra o adam gelir fakat beklediğin o mühim netice bozulur. Şu hadisatın sırrı şudur ki, nasıl ki bir ekmeğin vücudu tarla, harman, değirmen, fırın, fırına terettüp eder. Öyle de tertibi eşyada ve teenni hikmet vardır. Öyle de tertibi eşyada bir teenni hikmet vardır. Yani bir sıralama vardır. Bir teenni hikmet vardır. Hırs sebebiyle teenni ile hareket etmediği için, sıralamayı gözetmediği için, o tertibi, tertipli eşyadaki manevi basamakları müraat etmez. Ya atlar düşer veyahut bir basamağı noksan bırakır, maksada çıkamaz. İşte ey derdi maişetle sersem olmuş, geçim derdiyle sersem olmuş ve hırsı dünya ile dünya hırsıyla sarhoş olmuş kardeşler. Hırs bu kadar muzır ve belalı bir şey olduğu halde, nasıl hırs yolunda her zilleti irtikabı ve haram helal demeyip, her malı kabul ve hayatı uhreviye ahiret hayatına lazım çok şeyleri feda ediyorsunuz. Hatta Erkan-ı İslamiye'nin, İslam rükünlerinin mühim bir rüknü olan zekatı hırs yolunda terk ediyorsunuz. Halbuki zekat her şahıs için sebebi bereket ve dafi-i beliyattır, belaların defidir. Yani zekat aslında insanın malının kaskosudur diyebiliriz. Zekatı vermeyenin herhalde elinden zekat kadar bir mal çıkacak, ya lüzumsuz yerlere verecektir ya bir musibet gelip alacaktır. Hatta daha ziyade çıkar. Hakikatli bir rüyayı hayaliyede birinci Harbi Umumi'nin beşinci senesinde bir acip rüyada benden soruldu. Birinci Dünya Savaşı'nda. Müslümanlara gelen bu açlık, bu zayiatı maliye, mal ziyanı ve meşakkatı bedeniye nedendir? Rüyada demiştim, Cenab-ı Hak bir kısım maldan onda bir Haşiye bir, yani her sene taze verdiği buğday gibi mallardan onda bir. Yani ekini var, ekin duruyor tarlası. Üzerindeki hasat yapıyor. Hasattan elde ettiği, kendisine kifayet ettikten sonra, yani zekat düştükten sonra onda bir. Veya bir kısım maldan kırkta bir. Haşiye iki. Yani eskiden verdiği kırktan ki her senede galiben ve la ekal ribihi ticari ve nesli hayvani cihetinde cihetiyle o kırktan taze olarak on adet verir. Ribhi ticari, ticari kazanç ve nesli hayvani, hayvanların çoğalmasından o kırktan taze olarak on adet verir. Burada on adet demiş ama kırkta bir yazması gerekiyordu ki. Evet. Yani birinde kendi verdiği malından birisini bizden istedi. Yani bu hayvanların çoğalmasına açıklamış galiba. Kendi verdiği malından birisini bizden istedi. Ta bize fukaraların dualarını kazandırsın ve kin ve hasetlerini men etsin. Biz hırsımız için tamakarlık edip vermedik. Cenab-ı Hak müterakim zekatını kırkta otuz, onda sekizini aldı. Hem her senede yalnız bir ayda yetmiş hikmetli bir açlık bizden istedi. Her senede bir ayda yetmiş hikmetli, yetmiş tane hikmeti var demek ki orucun. Bir açlık bizden istedi. Biz nefsimizi acıdık, muvakkat geçici ve lezzetli bir açlığı çekmedik. Cenab-ı Hak ceza olarak yetmiş cihetle belalı bir nevi orucu beş sene cebren bize tutturdu. Yani dünya harbindeki kıtlıktan bahsediyor burada üstad. Hem yirmi dört saatte bir tek saati hoş ve ulvi, nurani ve faydalı bir nevi talimat-ı Rabbaniye'yi bizden istedi. Biz tembellik edip o namazı ve niyazı yerine getirmedik. O tek saati diğer saatlere katarak zayi ettik. Cenab-ı Hak onun kefareti olarak beş sene talim ve talimat ve koşturmakla bize bir nevi namaz kıldırdı demiştim.
Sonra ayırdım, düşündüm, anladım ki o rüyayı hayaliyede pek mühim bir hakikat vardır. yirmi beşinci sözde medeniyetle hükmü Kur'an'ı muvazene bahsinde ispat ve beyan edildiği üzere beşerin hayatı içtimaisinde bütün ahlaksızlığın ve bütün ihtilalatın bütün ihtilalatın menşei iki kelimedir. Birisi, ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne? İkincisi, sen çalış ben yiyeyim. Bu iki kelimeyi de idame eden cereyanı riba, faiz ve terki zekattır. Bu iki müthiş maraz-ı içtimaiyi tedavi edecek tek çare zekatın bir düstur umumi suretinde icrasıyla vücubu zekat ve hürmeti ribadır. Faizin kesilmesidir. Hem değil yalnız eşhasta ve hususi cemaatlerde, belki umum nevi ve şerin saadeti hayat için en mühim bir rükün, belki devamı hayat insanı için en mühim bir direk zekattır. Evet, Avrupa ülkelerinde bu sosyal hayattaki yardımlaşma olarak kendini gösteriyor. Kısmen sosyal devlet olarak geçiyor. Onlar da bunu keşfetmişler yani bu tarzda yardımlaşıyorlar. Çünkü beşerde havas ve avam iki tabaka var. Zengin ve fakir diyebiliriz buna. Zeki ve orta zeka. Çünkü beşerde havas ve avam iki tabaka var. Havastan avama merhamet ve ihsan ve avamdan havasa karşı hürmet ve itaatı temin edecek zekattır. Yoksa yukarıdan aşağı, yukarıdan avamın başına zulüm ve tahakküm iner. Avamdan zenginlere karşı kin ve isyan çıkar. İki tabakayı beşer daima bir mücadeleyi maneviyede, bir keşmekeşi ihtilafta bulunur. Gele gele ta Rusya'da olduğu gibi sahi ve çalışma ve sermaye mücadelesi suretinde boğuşmaya başlar. Ey ehli kerem ve vicdan ve ey ehli sehavet ve ihsan! İhsanlar zekat namına olmazsa üç zararı var. Bazen de faydasız gider. Çünkü Allah namına vermediği için malen minnet ediyorsun. Bir çare fakiri minnet esareti altında bırakıyorsun. Hem, hem makbul olan duasından mahrum kalıyorsun. Değil mi? İnsanlar kendi üzerine birinin hakkı geçtiği zaman kendi üzerine hak geçen kişiye de dua eder yani haliyle. Hem hakikaten Cenab-ı Hakk'ın malını ibadına vermek için bir tevziat memuru, dağıtım memuru olduğun halde kendini sahibi mal zannet bir küfranı nimet ediyorsun. Yani o malın asıl sahibi sen değilsin, sen tevziat memurusun. Eğer zekat namına versen, Cenab-ı Hak namına verdiğin için bir sevap kazanıyorsun, bir şükran-ı nimet gösteriyorsun. O muhtaç adam dahi sana ta- tabassüs etmeye mecbur olmadığı için, o muhtaç dahi sana tabassüs, yani e, sen ona zekat vermeye mecbur olduğun için bu mecburiyeti biliyor. O da sana kendini beğendirmeye çalışmıyor yani. Tabassüs etmeye mecbur olmadığı için İzzeti nefsi kırılmaz ve duası senin hakkında makbul olur. Evet, sen vazifeni yapıyorsun yani. Allah'ın sana verdiği emri yerine getiriyorsun. O da sana dua ediyor, teşekkür ediyor. Fakat minnet altına girmiyor yani. Çünkü sen zaten zekat verecek birini bulmakta yükümlüsün. Evet, zekat kadar belki daha ziyade nafile ve ihsan yahut sair suretlerde verip riya ve şöhret gibi, minnet ve tezlil gibi zararları kazanmak nerede? Zekat namıyla o iyilikleri yapıp hem farzı eda etmek, hem sevabı hem ihlası hem makbul bir duayı kazanmak nerede? Yani bazı insanlar kamera karşısında veriyorlar. İşte ben verdim, şöyle yaptım, böyle yaptım diye gösteriyorlar. Riyakarlık yapıyorlar. Yani onların e, o ibadet yapmadıkları, riyakarlık yaptıkları açık açık ortada yani. Özellikle telefonlarda, sosyal medyalarda bunu sık sık görüyoruz. Allah muhafaza etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ellezî gâle el mu'minu lil mu'mini kel bunyanil mersus yeşuddu ba'duhu ba'dan ve gâle el ganaatu kene zulla yen kene zulla yefna ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Evet, bu gıybeti başka bir konuda işleyelim çünkü farklı bir konu. Başka bir videoda çekeriz inşallah. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa iki yüz yetmiş beşte Hatime gıybet hakkındadır bölümünde kaldık.